Merhaba arkadaşlar, Doctore's Aquatics kanalına hoş geldiniz. Küçük bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz lepistes kovasını yaklaşık dört beş ay önce kurmuştum ve kurduğumda gayet güzeldi. Şimdilerde ise yaz bakımsızlığından sonra <laughs> gördüğünüz gibi bu kovaya da sonbahar geldi. Birçok bitki kurumuş durumda, su biraz çekildi. İçindeki balıkların ne halde olduğunu az sonra göreceğiz. Ya kenarlarındaki yosunlar kurudu. Ee, karasal yosunlar kurudu. Değişik değişik otlar çıktı. Ee, buradaki Arap saçları çok azaldı. Zaten onların çok fazla üremesini de beklemiyordum işin açıkçası. Ee, saksının kenarlarına e, sıralamış olduğum buradaki pelliyalar da tabii susuz kalınca onlar da kurudu. Yine saksının içindeki karasal moslar da susuz kaldılar, kurudular. Su birçok defa bu seviyelere indi aslında. Buradaki sarmaşığımız güzel, iyi durumda. Yani çok uzamadı ama şu bitkinin ne olduğunu bilmiyorum. Yani <laughs> böyle domates gibi duruyor. Yabani bir ot olabilir. Saksının içerisindeki topraktan muhtemelen tohumu geldi. E, uzadıkça uzuyor. Ben de ellemedim onu. E, ellemeyeceğim de. Japon şemsiyesi de arkadaşlar ışık aşağıda kaldığı için yapraklarından çok fazla güçlü değil. E, kuruyanlar var ama yine de alttan da sürgün veriyor. Öyle çok hızlı bir gelişim sergilemiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani suyun bayağı üçte biri inmiş durumda. E, pistiyalar üzerlerinden küflenmiş durumda. Alttan balıklar görünmüyor. Açıkçası bu tanka yukarıdan yem serpip geçiyorum. İçindeki balıklar ne seviyede? Sadece suyun üzerinde hareketlilikler olduğu için canlı yaşamının devam ettiğini anlıyorum. İçerisinde karidesler var, kiraz karidesler var ve Santa Maria endlerler var arkadaşlar. Az sonra göstereceğim eklediğim zamanki görüntülerini ve e, şimdiki halleri ne durumdalar, kaç tanesi yaşıyor, nasıl büyümüşler, nasıl renk almışlar az sonra göstereceğim bunları. Şimdi akvaryuma küçük bir su ekleme yapacağım arkadaşlar.
Su eklememizden sonra birkaç gün geçti. Su tekrar <laughs> gördüğünüz gibi biraz azaldı. Ama şu anda iyi gidiyor. İçerisindeki canlılar gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. İçerisinde bol bol karides üremiş. Hatta ben çok şaşırdım. İçerisine attığım Santa Maria endlerlerde kocaman olmuşlar ve doğurmuşlar. İçeride benim onları attığım zamanki gibi yavrular var. Akvaryumdaki ebeveynleri bile aslında bunlar kadar gelişmedi. Bu akvaryumda ısıtıcı yok, filtre yok, e, ender yemleme var. Ama çok daha sağlıklı görünüyorlar diğer akvaryumdakine göre. Burada görüyorsunuz kiraz karidesler var. Karideslerin renkleri çok sevimli değil. Yani güzelleri de var ama zaten buraya karma karidesleri atmıştım arkadaşlar. Burada Santa Maria endlerlerin dişilerini görüyorsunuz. Erkekleri de görünüyor. Bayağı irileşmişler gerçekten. Yani dört beş ay gibi bir sürede bunlar yeni doğmuş yavrulardı. Az sonra göstereceğim onları. Hem büyüyüp bir de yavrulamışlar. Burada yine rengini güzel almış kiraz karidesler var. Tabii akvaryumun dibi biraz ışıksız kaldığı için su üzeri bitkilerinden dolayı içindeki çam ve dibine ektiğim kriptolar yine aslında yapraklanmışlar ama çok da böyle iyi formda değil. Çünkü üzeri sürekli kaplanıyor ve ışık çok az geçiyor alt tarafa. Gördüğünüz gibi Santa Maria endlerlerde gayet hareketli arkadaşlar. Şu anda akvaryumun üzerine şurada bir örümcek ağı görüyorsunuz. Onu da ellemedim. Arkadaşlar burada akvaryumun içine bir kepçe daldırdım. Birkaç tane balık aldım. Size de göstermek istedim. Aşağıda yavru, bu balıkların tanka eklenmiş halini görüyorsunuz. Ve şu anda da bu kavanozun içindeki gibiler. Tabi daha var. Ben bunlardan on ya da on beş tane eklemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi erkekler Santa Maria Entler'in e, örnek bir formunda ve hepsi birbirinin aynısı. Bu çok güzel bir şey. Bu kaliteli olduklarını gösteriyor. Ön plandaki genç balık da erkek olacak. Yavaş yavaş renklenmeler başlamış. Dişiyi zaten biliyorsunuz. Ve bakın orada bir de yavru var. Yani büyüyüp yavrulamışlar. Dişiler de şu anda bayağı bir dolu vaziyette. Yavrulamaya devam edecekler orada belli ki. Çok güzel balıklar ama tabii bunların bu güzelliklerini bu kovanın içerisinde üstten bakarak göremiyoruz. Sadece içinde balık olduğunu görebiliyoruz. Balıklar için sağlıklı güzel bir ortam oldu belki ama hani seyir keyfi açısından, en azından balıkları seyir zevki açısından böyle mini bir havuz göl gibi olduğu için sadece üstten görebildiğimiz için çok bir şey ifade etmiyor. Kediden dolayı da bu saksıyı ben içeri alamıyorum. Oturduğum yere alamıyorum. O yüzden dolayı bunu bozmaya karar verdim. Tabii herhangi bir bana külfeti olmadığı için şimdilik duracak böyle ama yakın zamanda bunu da bozacağım arkadaşlar. Zaten çok fazla ilgilenemiyorum. Akvaryum sayılarını da azaltacağım.
Evet arkadaşlar ve artık aşağıda görüyorsunuz bunların tanka bebeklik bebekken eklenmiş halleri ile şimdiki maşallah koca halleriyle tekrar çıkardığım gibi tanka geri ekliyorum. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.